Gladyatörler Antik Roma'nın en disiplinli savaşçılarıydı. Roma'da arenalar sadece eğlence değil, siyasi bir güç gösterisiydi. Gladyatörlerin çoğu köle, savaş esiri veya suçluydu. Ancak para ve statü için gönüllü olan özgür Romalılar da vardı. Hepsi Ludus adı verilen özel okullarda eğitim gördü. Bu okullarda silah kullanımı, taktik ve dayanıklılık öğretilirdi. Gladyatörlerin beslenmesi ve sağlığı özel olarak takip edilirdi. Çünkü her biri ciddi bir yatırımdı. Dövüşler her zaman ölümüne yapılmazdı. Deneyimli bir gladyatörün ölmesi ekonomik kayıp sayılırdı. Mağlup olan bazen affedilirdi. Bu karar organizatör ve halkın tepkisine bağlıydı. Başarılı gladyatörler ün kazandı. Adlarına eşyalar satıldı. Uzun süre hayatta kalanlar ise rudis alarak özgürlüğüne kavuşabildi.